Merhaba arkadaşlar, ben Toy Super Meat Boy'un üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, sekizinci bölümden kaldığım yerden devam ediyorum. Bu bölümde hatırlarsınız en son kaç kere ölmüştüm, bir türlü geçemedim, en sonunda kapattım. Yani arkadaşlar ben videoya başlamadan önce şöyle bir beş kere falan oynayayım dedim de ben bu bölümü geçemiyorum kardeşim. Ya geçemezsem bir on kere daha geç geçemezsem hemen dokuzuncu bölüme atlayacağım, öyle yapacağım. Ben bu bölümü geçemiyorum arkadaş nedense. Bir taktiği bulamadım ama birazcık hafiften anlamış gibiyim. Şimdi Şimdi bak burada çok dikkatli olacağız. Tamam bak buraya kadar sıkıntı yok. Bak şuralardan da atlayalım. Ha, buralara, buralara kadar sıkıntı yok. Bak böyle. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi bak buradan sonra bak buraya karşıya doğru nasıl atlayacağım işte. Bak bir tane taktik buldum da dur. İnşallah yapabilirim. Ya ama yapamadım işte. Oraya tutunmak bile ayrı çile ya. Hadi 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 hadi. Tamam dikkat. Şuraya böyle hemen. Tamamdır. Tamam şu altı insin, ben bu lavattan zıplayıp karşıya geçmeye çalışacağım. O ses neydi öyle? Oley! Geçtim. Oh. Bari bir checkpoint falan yapsaydınız. Bu ne ya? Şimdi bu karşıda bu oldu mu şimdi? Ya ama hayır ya. Ya ama bu böyle böyle şey yok ya. O kadar gelmek için uğraştık. Bir, bir tane yaratık bize engel olsun. Var mı böyle şey? O yaratığın bir şeyini etsinler. Böyle var ya, bu böyle giderse bu seri yürümez gençler. Yok. Ya ama hayır ya. Hayır ya. Hayır hayır. Bu kabul edilemez. Bu da kabul edilemez. Bu da kabul edilemez. Çabuk. Kabul edilebilir bir taktik olması lazım. Sürekli böyle düşüyorum. Ya abi millet var ya beşinci oynayışında geçiyor. Ben bunu tahminen var otuz kere falan oynamışımdır, bir türlü geçemedim. Hatta bu otuz bir oluyor. Şimdi otuz bir gibi bana girecek bu bölüm. Heh, şimdi bak burayı yaparken çok dikkatli olacağız. Bak bak. Hop. Bak, tamam buranın da taktiğini çözdüm. İşte buraya nasıl atlayacağım şimdi? Asıl şimdi burası kaldı. Ben şimdi oraya atlamaya kalksam bak şimdi. Hah. Geçtim. Geçtim be. Evet. Oh be. Tamamdır. Şöyle bir. Ha dur. Tamamdır. Ha dur, koltuğu falan ayarladım da o yüzden bekledim biraz. Ha tamamdır şimdi. Ha. Anlaşılan. Ya şu pirelere gıcık kaptım. Kan piresi midir nedir? Dur. Şimdi ne yapacağız? Ha yine aynı taktikten gideceğiz.
Ya ama bu olmaz ki. Vallahi hani nasıl desem, neye örnek, nasıl örnek versem ya, yani hani bir şeyin şeyi gibi yani. Ya ama onun örnek veremedim işte, dur ya. Ya onun gibi büyük bir pire koymuşlar. Oo. Yok ha, fil kadar büyük şey koymuşlar, pire koymuşlar oraya. Ya. Bir bari bu bölümde takılmayayım ya. Bu ne arkadaş ya. Ben bu videoyu koyacağım çünkü o öbürkü bölümü geçtim, hiç uğraşamam tekrar. Ya abi var ya, o testere de ölmeseydim. Resmen bu kabul edilemez. Hiç kabul edilemez. Ya ama var ya, sonra bir kere bastım zıplamıyor ki ya. Uf, hadi bakalım devam edelim. Vallahi ben bu seriyi bırakacağım, yeni seriye başlayacağım ya. Bu ne abicim? Yani beş dakikada bir bölüm geçemiyoruz ya. Ya yok ya abi. Ya. Bak aynı taktikten gideceğiz. Bekliyorum bekliyorum. Dur bak, bir de bu geliyor ya başıma. Sonra bir de testereye çarpmak var. Heh. Buradan nasıl atlayacağım? Ya ama buradan nasıl atlayacağım ya? Ay şeyimin şeyi ya. Bekleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Hep karşıdan denemeye çalışıyorum. Ya ama tutunmuyor ki oraya. Ya bak hep yine aynı hata yaptım, yine yine. Ondan sonra şöyle bir şey yapalım ya, hemen öbürkü bölüme geçebilirim. Ama yok ya, yoksa boss açılmaz yani. Bir de ah! Var ya, ok tuşuna basınca fazla ileri gitti ya. Uf, ya. Ya ama atlasana işte, bazen var boş tuşuna basıyorum kabul etmiyor ya, çok sin-, sinir oluyorum ha. Hadi be, yapmıştım. Hayır dur, yanlış yaptım ya, yine aynı şeyi yaptım.
Ya bu kabul edilemez arkadaş ya. Var ya bu oyun. Ya abi. Ya bu oyun var ya nereye kadar uzayacak ben söyleyeyim. Keşke var ya tek tanıtmalık bir seri, seri yapsaydım. Şu adını değiştirdim tanıtırken hani teknik yaptım. Onu ona koysaydım ya. Uğraşıyorum o kadar. Ya aman be. Ay. Yapamadım ya. Abi sinir oldum he. Valla. Şunu seri yaptığım için pişman, bin pişman oldum ya. Ben bunu bırakırım arkadaş. Hadi hadi bu sefer yapmalıyım, yapmalıyım. Ya ama hayır ya. Ya bu nasıl olacak ki şimdi? Hadi. Hadi. Geçtim. Geçtim be. Uf. Bu da ne? O, o değil de oradaki şeyi nasıl alacağım acaba? Neyse. Oha ben nereye atlayacağım? Oraya mı? Oha ben nereye atlayacağım? Heh tamamdır. Anahtar. Bir de geri döneceğiz. Neyse. Bu bölüm kolaydı bak. Ne anahtar? Oy o ne? Abi valla. Abi yok, üstü atlayınca olmuyor. <laughs> Ne yaptım ya? Dur dur dur. Bu bölüm kolay ya, dur. Yok ya dur, orada bir yere tutunacaktım. Evet bu. Tamamdır. Şimdi nereye gideceğim? Ha benim sevgili orada ama şimdi nereye gideceğim? Ya bir karanlık bölüm daha çıktı başımıza. Ha, anahtar, bir de geri döneceğiz. Ana. Ya abi bir de var ya bu tuz bu bir tuzakları çıktı başımıza. Evet. Yoksa hayret, bu sefer güzel bir şekilde geçtim. Yoksa var ya daha geçemeseydim kafayı yiyecektim ha. Bunlar da ne böyle uçuyor böyle. Dikkatli olalım da şöyle yavaş yavaş arkadan gidelim diyecektim. Neyse geç git ya. Ya. Bu olmadı ama. He.
Bunlar var uçup uçup gidiyor gerizekalı manyaklar ya. Ya. Yani bir kez daha olmazsa bir taktik deneyeceğim. Üstteki kız arkadaşı, Super Meat Boy'un kız arkadaşı duruyor. Ay, hep dövüyor dövüyor kaçırıyor. Gene bir şey de olmuyor var ya, dayanıklı kızmış. Woohoo. Acaba oradaki anahtarı alsam ne olacaktı? Hmm. Bir de oradaki anahtarı nasıl alacağız? Bir tane daha anahtar. Anahtar içinde anahtar, güzel. Ya. Ha dur, atlayamadım. Şu şunun üstünden. Yok ya dur, orada fazla yukarı çıktı. Ha, bir de geri dönmek var. Ha. Evet. Ben bak gene kaçırdım. Bak bu sefer kolay geçtim bak. İlk üç bölüm zordu işte. Ondan sonra geçebiliyorum bak, güzel. Aman diyeyim de bu bölümde de zorlanmayayım. Oh. Neyse buralarda diken falan yok, güzel. De şuradan bir atlayamadım. Dikkat. Burada da dikkatli olalım. Ya ne yaptım ya, geri döndüm. Neyse. Hayır, o kadar ileri gittikten sonra tekrar baştan başlatıyor işte, o kötü ya. Ya yere düştüm. Tamam. Bunu da böyle geçelim. Karşıya mı gideceğim? Yoksa yukarı mı atlayacağım, onu çözemedim. Ya abi oradaki testlerinizi eksik zaten var ya. Oradaki testleriniz eksik. O kadar atlıyoruz, testere karşılıyor bize. Bak gene geçemediğim bir bölüm çıktı ya. Bak bak gene çıktı ya. Ya bir bölümde kolay yapın arkadaş ya. Ölür müsünüz? Şu boss'a kadar gelmek istiyorum. Boss öbürkü bölüme kalmasın. Yani kalmasın, kalmasın, kalmasın.
<clears throat> Şimdi devam edelim. Ay, ya abi bu ne ya? Dur, az önce geçebiliyordum, şimdi geçemedi, geçtiğim çok kolay geçtiğim yerleri geçemiyorum. Böyle şey oluyor insan bir süre oynadıktan sonra. Bak şuradan direkt atla. Hadi be, evet. Hadi dikkat. Ya ama bu şekilde olmaz ki ya. Bir de buradan atlamayı deneyelim. Evet. Evet. Bunu da geçtiğim için çok mutluyum. Şimdi buraya. Bir boss'a da gelemedik zaten. Zaten o ne ya? Lazer. Ha, bir lazerimiz eksik zaten. Oha. Şu lazer geçsin, direkt koşacağım. Tamamdır. Oh be, o dikenlere dikkat. Ya. Bak şuralara dikkat de atlayamıyorum atlarken. Ya oraya atlayayım, atlamayacağız o zaman. Dur, nereye atlayacağız? Tamam, nereye atlayacağız? Bunu aldıktan sonra ne oluyor acaba? Tam işte oraya kadar atlayamadığımıza göre. Heh. Ha, böyle de atlayabiliyormuşuz. Güzel. Evet, son anda var ya, o lazer patlıyordu. Oha. Abi o ne? Lan çıkarız ya, çıkarız, bir şey yok. Anam yok, yapamadım. Yok, yine yapamadım. S- eee, Shift'e basılı tutayım anam. Çık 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 çık. Ya abi buraya nasıl çıkacağım şimdi ben? Ana çıktım, hadi be, çıkıyordum. Ya.
Evet yaptım. Bundan sonra dikkatli ol. Yapamadım, yok yok yok. Hadi be, o lazer geçtiğimesini bekliyordum, erken atladım. Nah, bu çok zor. Abi çok zor, anormal zor bu. Hadi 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 hadi. Hadi ben zıplarken böyle sesler çıkartıyorum da bir an dilim uyuşuyor, anlamadım ki. Tamam şimdi dikkat, bak bu lazerde geçsin atlayacağım, dur. Hayır ya abi. Şunun alıştırmasını yapmak için bir yer yapsaydınız ya. Yok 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 yok. Ya ama bir lazer de geçmiyor ki. Hadi hadi ya. Dur aslında bası tutup mu atlayacağım, dur ya. Anlamadım. Ya hayır. Yanlışlıkla iki kere boşluk tuşuna bastım, orada oraya atladı. Tamam tamam, ben taktiği çözdüm, tamam. Ya yok yok, şu ilk lazer geçsin, tamam ben taktiği çözdüm arkadaş. Ya tamam, ben iki saat öyle uğraşıyorum ya, taktiği çözdüm ben. Tamam taktiği çözdüm, çok rahat çözdüm. Oh, sonunda geçtim ya. Onu taktiği nasıl çözemedim hala aklım ermiş değil. Geldim. Ya yine kaçırdı ama. Ha, gene anahtar. Bu bir şaka olmalı. Hem de sınırsız lazer. Abi resmen bu bir şaka ya. Oha ya. Dur aşağı atlarken dikkat. Kaç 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 kaç. Hadi be. Ana, o lazerler sonradan patlıyormuş. Ben anladım. Kaç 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 kaç. Oh. Tamamdır. Lan ne stresli bölümdü ya. Oh, şimdi bu ne? Abi bu oyundan var ya gitgide değişik değişik sesler geliyor. Oha. Ha, dik diken varmış üstte.
Ah. Şu lazerler geçsin. Tamam. Şimdi anahtarı aldım. Bir de alta gideceğim. Çok güzel. Tamam. Çok dikkatli olmalıyım. Oh. Şimdi de atla, alta atlarken çok dikkatli olmalıyım. Bak çünkü buraya kadar geldim. Ölürsem çok üzülürüm. Evet. Hadi ya, bir boss'a da gelemedik arkadaş. Hayır, bir boss'a gelemedik. Cidden var ya. Ah, yine öldüm. Kim bilir kaç dakika oldu ya. yirmi dakika var mıdır? Ya orada kronometre tuttum da çok geç başlattım kronometreyi. on beş dakika gösteriyor da kesin on sekiz dakika falan vardır, ben söyleyeyim. Neyse zaten bu kolay yükleniyor. Geçen çünkü H D videolar yükleyince bayağı bir zor yükleniyor ya. Bir saatte falan anca. He, daha şimdi buraya açacağız. Oy tamam. Tamam şimdi ne yapacağım? Oha. Abi nereye düştüm? Alttan mı gideceğim? Hemen bir şey anlamadım da. Ha, şuradan gideceğiz galiba. Evet. Ya ama var ya, içini sam saydıracaktım ya. Zor tuttum kendimi. Abi ya. <laughs> O kadar geldim. O kadar geldim ya. Bir checkpoint yapma, yapmayanlar utansın. Checkpoint. Ya. O dikenleri koyanlar utansın. O uçan balonların da bir şey neydi? Ya oha ya, dışarı uçtum. Ama bak burada çok dikkatli olmalıyım. Ha bak şimdi böyle atlayacağım işte. Tamam işte bak buraya atlayacağım. Burada atladıktan sonra ise oy, dikkatli olmalıyım bak. E iyi de ben bunun için mi altı indim ya? Bak geliyor geliyor. Bırakın gelsin diyeceğim de. Ya ben bunun için mi altı indim ya? Bunun için mi altı indim ha? Ha.
Ama hadi yükseğe attı da. Ben burada var ya bir şey yapıp böyle. Yok. Hop. Hmm. Ya ama hayır ya. Atlamadı var ya, atlamadı. Neyse en azından nereye gideceğimi biliyorum artık. Ay sıkıldım ya, kapatmak istiyorum. Neyse bir, ya bir de bölüm de uzun. Arkadaş o kadar yani çabuk geçilmiyor. Ay dikeninize var ya. Ben bunu aldım, siz bunu almadınız ya. Ya ama hayır, o deliği koyanların bir şey ne diyeyim. Ölmüşlerine ettiklerim. Ölmüşlere nasıl ediliyorsa artık. Neyse. Ben de hep benden de hep belirsiz kelimeler çıkıyor zaten. Yok olmadı ya. Hayır. Oh be, ölseydim var ya. Şimdi bak ne yapacağım. Dur. Atlamak için oraya. Ya! Ah be. Sinirden klavyeye vurdum var ya. Nasıl söylüyorum. Ama artık elim alıştı ha. Çok çabuk yapıyorum. Oha yirmi dakika olmuş bile ya. Ben hala buraya geçemedim. Bak dikkat. Ya abi. Şuraya atlayamıyorum ya, çok kıl kaptım ha. O değil, pervane bir yerime girmeden ben bu bölümü geçmeliyim. Resmen bu kabul edilemez. Bak bundan sonra boss gelirse videoyu devam ettirmek zorundayım. Ya da kapatırım, boşver. Ona mı uğraşacağım bir de beş dakika. Ya bak gene düştüm ya. Gene düştüm arkadaşlar. Eh, eh.
Ay ya buraya bir çıkamadım ki. Ya gene çıkamadım. Ya abi bu ne ya? İkide bir kayıyor ya, ben kapattım ha. Hadi gittim ben ya. Bununla mı uğraşacağım abi on dakika? Hadi görüşürüz.